Turgay Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün birlikte ne yapacağız? İşte büyü yapacağız. Onun haricinde iksir yapacağız. İksir yapımını öğrendim. Hatta ben video dışında yaptım. Blaze çubuğundan çıkan şey gerekiyormuş. Ya da aklıma gelmedi. Toz gerekiyormuş. Sonra glowstone, redstone sayesinde yaptığınız iksirin saniyesini arttırabiliyorsunuz. Altın havuç falan gerekiyormuş. Öyle yani. Şimdi benim kitabım var, evet. Şimdi ben kitaplarımı büyüyeceğim. Lakin benim birazcık burst seviyesi kasmam lazım. Bir yatayım. Ondan sonra Nether'a gideceğim. Birazcık exit kasacağım. Şimdi gidelim. Abi bu arada şuraya şey yaptım. Nether wart mu diyorlardı? Ne diyorlardı? Onlardan ektim. Hani şey yaparken lazım oluyor çünkü. Ne derler? İksir yaparken. Nether wart lazım oluyor. Şimdi portala girelim. Ya giremedim. Heh. Tamam, girdim. Geldik. Bismillahirrahmanirrahim. Kalenin tepesinde başladık yalnız. Oo. İlginç. Gerçekten ilginç. Tam bir kalenin tepesinde başladık arkadaşlar. Gerçekten çok ilginç. Neyse, inşallah kaybolmayız. Buradan yol var yalnız. Bunu ben yapmadım. Cidden bunu ben yapmadım. Şuradaki obsidyenler ne ayak? Burayı ben yapmadım. Yemin ederim. Şuradan bir gidelim bakalım. Merdiven var. O ne lan? Nether reaktörmüş o? 1.12 oynuyor lan. Nether reaktör ne arıyor? Allah Allah. Orada Blaze mi var? Yok. Ben Blaze var sandım. Burada bir yer var da. Balkon herhalde kalenin. Buralarda sandıklar oluyor. Acaba bulabilecek miyiz? Emin değilim ama. Şuradan bir yola çıkalım da kaybolmazsak iyi olur. Benim tek istediğim birazcık yaratık öldürmek. Yani neyse arkadaşlar, biz burada kayboluruz. Ben en iyisi şeye gideyim.
Geri gireyim. İyi ki de burası böyle yalnız ha. Geldiğim yeri bulabiliyorum. Ama Nether reaktör ne arıyor onu bulamadım. Ben şeyde kasayım arkadaşlar en iyisi. Normal dünyada zombi, yaratık falan öldürerek kasayım Bers'i. Şimdi gidelim bakalım. Yalnız portal burada spawn oldu ya. Neyse. Evet gidiyoruz. Aslında şurada da tam zombi domuz varmış ama buradan oraya atlarsam %1800 ölürüm. %1800 yani neyse artık. Evet geldik. Hayvan mayvan zombi mombi yok mu abi? Bari şu koyunları öldüreyim ya. Ya 2 level bers kassam yeter aslında. Oha la tek attım. Babacım büyülü olmadan bile tek attım. İnanılır gibi değil. Aa iskelet. İskelet. Ananın. Aslında var ya benim ok veya yapmam lazım ha. Öl lan. Tamam bers aldık birazcık. Seni de öldüreyim. Öl öl naz yapma öl. Sen de gel. Keşke koyun eti de eklenseydi ya. Koyun eti eklenmemiş. Bir tek yün çıkıyor hala eskisi gibi. Koyun eti de eklenseydi tam olurdu aslında. Şimdi biraz yardıralım. Acıkıyoruz ya. Örümcek gel. Gel. Şu karlar nereden geldi diyorsunuz. Kardan adam yapmıştım. Birkaç bölüm önce. Oradan geliyor. Örümcek gözü çıktı yalnız. Bununla büyü yapılıyor muydu? Ay büyü diyorum. Sen ne yapıyorsun lan burada? Sen öldürmeden benim için rahat etmez. Havuçlarımı ezecek. Ölle ölle. Sen bir öl hele. Ben avuçlarımı ezdi. Ya kamera nasıl sokayım? Havucumu ezdi iyi mi? Neyse. Bari yiyeyim. Bir tane ama. Bunu büyü için saklarım. Şöyle şunun etlerini de yiyelim. Şu bir. Şu iki. Şu ne iksiri ya? Hız iksiri miydi bu? 8 dakikalık hız iksiri. Oo güzel. Daha hızlı olmak daha iyi. Speed değil mi? Aynen speed. 8 dakikalık hız. Güzel. Bir de zıplama olacaktı. Şöyle yardıralım. Eskisinden daha hızlıyız şu an. İksiri içtiğimiz için. Yardırıyoruz. Şunu da öldürsem yeter herhalde. Oha la uçtu. Her tavuk uçtu ya la.
Aslında benim ok ve yay da yapmam lazım ya. Yani şuradan yardır abicim. O baba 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 o baba. Portalın içinden. Çünkü ben Nether'a gittim de. Şimdi kitapları büyüleyelim. Bekle. Ben bir yapmak istiyorum. Buradan olur mu? Aynen. Gönderdik. Şöyle. Şu bir. Şu da bir. Güzel. Portal, ay portal diyorum. Bir masasını geri yerine koyalım. Kitapları neden büyülediğimi soracaksanız. Bu buraya kılıcımı koydum. Bir de büyülü kitap koydum. Olması lazımdı ama. Bir de şunu koydum. Bunda olmadı. Şunu koydum, olmadı. Bunu koydum. Bak. Tüyo koydum anasını satayım. Bunu koydum. Olmadı. Bunu dur, karıştırıyorum bir dakika. Sen bir git. Sen bir git. Şimdi bunu getirdim. Bunu koydum. Olmadı. Bir de tam tersini deneyelim. Olmadı. Şunu koydum. Böyle olmadı. Şöyle koydum. Böyle de olmadı. Bir dakika. Ben bir madene ineceğim. Madene inmem lazım. Gece görüşü iksirim var mıydı benim? Vardı sanki. Bu. Evet, 8 dakikalık gece görüşü. Güzel. Koyduk. Şimdi benim bir mağaraya inmem lazım. Madene inmem lazım. Şimdi yardıralım. Yardır abi, yardır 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 yardır. Yardır yardır yardır. Yardır yardır yardır. Au, lan yardırsana. Au.
Au. Kurt gibiyiz. Neyse. Şimdi daha gelmedik mi lan? Şuraya gidelim. Lavı bulduğumuz mağaraydı burası, anasını satayım, canım gitti. Burada meşalemiz var zaten. Neyse, bizim gece görüşümüz varken meşaleyi kim ne yapsın? Acaba 8 dakika içinde istediğim maddeleri alabilir miyim? Evet. O konuya ufaktan girişiyorum. Ananın kaşları lan. Elime kılıç gelmiyor. Heh. Ben kılıcı elimde tutayım da. Elmayı açık unutmuşum ya. Diorit. Andezit. Demir var mı abi, demir? Demir lazım bana. Şimdi burası da çok derin bir mağara değil. Ama benim işimi karşılıyor tabi. Demir lazım bana. Güzel. Şunları da at hele ya, işime yaramıyor. Böyle. Gece oluşu yardımcı oldu yalnız. O ne lan? Bir dakika dur. Ne oldu öyle anlamadım. Neyse. Büyülü kitap. Büyülü kitaplarda benim bildiğim o adı aklıma gelmedi. Andil miydi? Neydi? Onunla şey yapılıyordu. İşte kılıçla falan büyüleniyordu gibi hatırlıyorum. Ne, şuradan yardırmamız lazım şimdi. Yardır yardır yardır. Hızımız var oğlum, artık hızlıyız biz, hadi lan. Yardır yardır yardır. Oha, nasıl bir acıkmadır lan bizimki. İki adım atıyor. Bir açlık barı gidiyor. Bekle. O ne lan? Oğlum bu ne? Demir blok var la burada. Demirin bloğu yani. O ne lan? Oo, dungeon var burada. Bir dakika ya. O neyi dungeon'ıydı tam olarak çözemedim. Bir de tuzak kapısı var. Neydi ki o? Cidden diyorum, neydi o?
Allah Allah. Neyse şimdi ben ne yapacaktım? Bu neymiş? Anvil. Bu normal anvil. Değişik anviller var mı? Ama normal anvil yok mu? Tamam, bu anvil de. Değişik türde de anviller vardı benim bildiğim. Şöyle pusula yapayım ya, aynen. Anvilim benim zaten var da. Şu işte. Bu ne işe yarıyordu ya? Bir videoda izlemiştim. Adam bir tane buraya kitap koyuyor. Bir de buraya kılıç koydum mu bu kılıç burada büyüleniyordu gibi hatırlıyorum. Neyse. Biz de o zaman işimizi büyü masasıyla halledelim. Şunları da chest'e koyayım ben. Şöyle şunları, bunları, şuraları, bunları, bunları, bunları. Bir de arkadaşlar iksir mi yapsak ya? Aynen ha, iksir yapalım dur. Şunların içine su doldurayım. Ama süremiz yetmez ya. Neyse bir iksir yapalım biz. Allah Allah Allah. Ne iksir yapayım? Gece görüşü mü yapayım? Gece görüşü yapalım biz ya. Aynen. Gece görüşü yapacağım ben. Bir de bana ne lazım? Bir tane redstone. Bir tane nether wart. Evet. Nether wart'ımızı aldık. Oo, bayağı çıktı ya. Bayağı çıktı gerçekten. Şöyle hemen gidiyorum. Şimdi şuraya iksirlerimizi koyduk. Buraya redstone ve nether wart'ı koyduk. Ardından altın havucu da koyduğumuzda oluyor. Biz bu bölümü burada bitirelim arkadaşlar. Bir dahaki bölümde yaparız bu işleri. Süremiz yetmedi çünkü. Hoşçakalın.